Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir model daha hazırladım. Videomuza başlamadan önce lütfen kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirmeyi unutmayın. Çünkü bu kanalda her gün sizler için yeni bir model ve fiyat bilgisi yayınlıyorum. Abone olup zile bastığınız zaman yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar videomuza başlamadan önce şöyle iplerimi söyleyeyim. Bu 265 numara her zaman kullandığım oyalı marka Suni İpek. Bu 76 numara. Bu 501 numara. Şöyle bir krem rengi. Bu da 634 numara. Mürdüm rengi 4 kat arkadaşlar. Bu ipleri nereden alabileceğinizi bana çok soruyorsunuz. Instagram ya da Facebook'tan hangi uygulamayı kullanıyorsanız oradan oyalı suni ipek diye yazın. Bir sürü satan arkadaşlarımız var. İçinize hangisi siniyorsa ondan kapıda ödemeli bir şekilde alabilirsiniz. Ben aldığımda tanesi 6 liraydı ama en son güncel fiyatı 7 liraymış arkadaşlar. Yalnız daha önce kullandığımız bu polyester olan küçük ipler 20 gram, bunlar 50 gram arkadaşlar. Yani çok daha uzun gidiyor. Verdiğiniz paraya da değiyor. Yaptığınız oya da ütülenmiş gibi oluyor. Ben tavsiye ederim. Eğer hiç denemediyseniz çok fazla bir yatırım yapmadan sadece bir tane alıp deneyin. Eğer hoşunuza giderse tekrar toplu bir alışveriş de yapabilirsiniz. Şimdi Bismillah deyip modelimizin yapımına geçelim. Evet hanımlar, ben zürafamı çekip bir ön hazırlık yapmıştım. Sizlerle birlikte de modelimizi yapalım. Hemen buradan ipimi çift düğüm atarak sabitliyorum. Hemen yanındaki zürafaya geliyorum. Ve bunun üzerine şöyle ip çıkarıp düğüm yapıyoruz arkadaşlar. Şuradaki fazla olan ipimizi de hemen alabiliriz. Başlangıçlarda ve bitişlerde her zaman çift düğüm atın. İpinizin açılma riski kalmasın arkadaşlar. Şurada ipim düğüm olmuş. Orayı hemen halledeyim. Evet arkadaşlar, üzerine çıktık ve bir sonraki zürafamızın içine bakın çift düğüm atarak fil dişi yapıyorum. Fil dişi yaparken de bu şekilde, yani alt sıra giderken çift düğüm atarsanız ütülenmiş gibi olur arkadaşlar işinizin sonucu. Bakın hep çift düğüm atarak gidiyorum. Üzerine tekrar çıkıyorum.
Ayrıca yeni öğrenen arkadaşlarımız için çok önemli bir püf noktası söyleyeyim arkadaşlar. Şu ip, bakın düğüm yaptığınızda iki elinizin arasına alın. Yani şu iki parmağınızın, pardon. Bu parmak, bu parmak yaptığınız oyayı böyle sıkıştırsın arkadaşlar. Ve düğümünüzü öyle çekin ve düğümlerinizi her zaman yukarı dik bir şekilde çekin. Böyle yaptığınız zaman oyanın formu bozulmadan ütülenmiş gibi ve istediğiniz şekilde olacak arkadaşlar. Bakın. Tekrar yanındakine geliyorum. Çift düğüm atıyorum. Bakın düğümü yaparken parmağımın arasına aldım. Yukarı dik çekiyorum. İpimiz yukarı dik bir şekilde bakıyor yani. İpiniz eğer aşağıya bakıyorsa oya böyle bayılır gider arkadaşlar. Bana çok soruyorsunuz. İşte benim yaptığım neden ütülü gibi olmuyor diye. Bunu yapın. Emin olun ütülenmiş gibi olacak arkadaşlar. Düğümlerinizi böyle alt sıra giderken çift atın. Düğümü atarken elinizin arasında ütüler gibi tutun. Sonra da ipi böyle dik çekmeye dikkat edin. Şimdi arkadaşlar bu yaptığımız işleme fil dişi deniyor. Ben alt sırayı komple fil dişi gideceğim. Videomuz uzamasın. Ben hemen bu sırayı tamamlayayım. Bir sonraki işleme beraber geçelim. Evet hanımlar, bakın ben yeşil olan kısmı tamamladım. Şimdi de bir sonraki işleme geçelim beraber. Fil dişlerimizi bu şekilde hazırladık. Şuradan ipimizi çift düğüm atarak sabitliyoruz. Çift düğüm attığımız için dibinden kestik arkadaşlar. Ve buraya önce bir tane zürafa yapıyorum. Bakın bu şekilde. Sonra arkadaşlar aynı zürafanın içine ipimi geri döndürüyorum. Fakat bakın şu tarafı tuttum böyle. İplerimi hafif geri alıp böyle göstereyim. Sonra arkadaşlar buraya bir zürafa daha yaptım. Bakın tekrar bu zürafanın içine dönerken ipimi şu tarafından tutuyorum.
Tekrar bu tarafa bir zürafa yaptım. Yani düğümlerimi bir bunun başına, bir bunun başına, bir bunun başına, bir bunun başına. Sağlı sollu atıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde 1, 2, 3. 3 tane zürafayı oluşturduktan sonra ipimi bir sonraki fil dişinin içine indiriyorum. Bu şekilde. Sonra bakın aynı işlemi tekrar edeceğiz. Buraya bir zürafa. Zürafamızın içine geri dönerken <clears throat> bakın ipin bu tarafını tutuyoruz arkadaşlar elimizle. Tekrar bir zürafa daha. Şimdi tekrar bunun içine dönüyoruz. İpin bu şekilde tutuyoruz arkadaşlar başını. Sonra bakın bu şekilde 3 tane zürafayı oluşturduktan sonra sonraki fil dişinin içine ipimi indiriyorum arkadaşlar. Düğümlerinizi sıkmadan önce elinizle ayarlayın. Şöyle bir göz kararı ayarını verin. Ondan sonra sıkın arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Hemen bakın bir kez daha göstereyim. Bir zürafa. Zürafanın içine geri dönüş yaparken ipi şurasını tutuyorum arkadaşlar. Bakın burayı. Bu şekilde. Sonra buraya bir zürafa daha. Sonra dönüyorum. Bunun içine bir tane daha ve bu tarafa düğüm atarak üçüncüyü yaptım. Bu şekilde. Şu alttan düğümünü açalım. Sonra da yanındakine çift düğüm atarak ipimi indiriyorum. Bütün sıramızı bu işlemleri tekrar ederek tamamlayacağız arkadaşlar. Hemen sırayı tamamlayıp geliyorum. Birlikte devam edelim. Evet hanımlar, bakın alt sırayı tamamladım. Şimdi üstüne yapacağımız oyaya başlayalım.
Yeşil ipimi kullanıyorum arkadaşlar. Şu alt sıraya gittiğim yeşili buraya sabitliyorum. Ve buraya <clears throat> 1, 2 ve 3. 3 tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Sonra da bakın bu ipimi kesiyorum. İsterseniz bütün yazmayı yapacağınız zaman mesela bir sonraki yeşili, bir sonraki yeşili ipinizi bir seferde takıp diğerlerini devam ettirin. Ben şimdi model göstermek için yaptığım için keseceğim arkadaşlar. Kamera arkasında o şekilde devam ettireceğim. İpimi kesmeden sonra aradan keserim iplerimi. Şimdi diğer rengimize geçelim. Şimdi de arkadaşlar bakın bir tanesini atlıyorum. Bir sonrakine krem rengi ipimi sabitliyorum. Fazla olan ipimi alıyorum. Ve bakın buraya da 1, 2 ve 3 olarak pırpırlarımı oluşturuyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Sonra da pembe, krem, yeşil olarak sıramızı devam ettireceğiz. Ben şimdi modelin bitmiş hali ve fiyat bilgisiyle geliyorum. Evet hanımlar, bugünkü modelimizin de bitmiş hali bu şekilde. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek emeğime destek olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden, fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Bugünkü modelimiz için de hemen fiyat bilgisi verelim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere 50 liraya yapabilirsiniz. Gene de tabii ki herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür ve işçiliğe göre de fiyat değişir. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.